Evet, makarna için yağ yakıyorum. Biraz da makarna yapalım dedi yemeğin yanına. Neşkom yemeği yapmış. Harika. Ben de şöyle bir makarna pişirdim. Evet. Yağsını da koyduk. Şöyle bir karıştıralım. Tabi az bir şey makarnayı yıkadım bekleyeceği için lapalaşmasın. Buğlem makarnayı seviyor, oğlum seviyor. Yemeğin yanında olsun dedim. Evet. Bunu makineye koyuyorum. Burada da tatlılık malzemelerim. Ben tatlımı yapmaya başlıyorum. Güzel bir bırakana tatlısı yapalım. Neşkom da Buğlem'i almaya gitti mucizemi okuldan. Yamacım da uyuyor. Ve ben de yemeğimin sonlarına geliyorum. Yemeğimi bitirip tatlımı yapıyorum. Evet, yamacım uykudan uyandı. Kim gelirmiş bu seferden, kapıyı nerede açtım anneanneme? Okuldan geliyor benim evladım ya. Aman kocaman kız aldı artık, göbeği de açık giymiş gene. Ah yavrum. Çabuk geldiniz.
Tamam, bu kadar.
Anne, gelin bakalım.
Terlemiş mi?
Terlemiş de hemen şimdi uyandı. Sokayım dedim arkasına kağıt havlu. Eşyalarını değiştir kızım.
Değiştiririm şimdi.
Gelmeseydin değiştirecektim dedim, hemen sokalım da terini al. Hadi sen gel azıcık sevişelim azıcık, hemen salıngacına bak. Aman. Aman gel azıcık anneanne.
Anam seviniyor birisi de.
Yavrum. Evet, o da beni gördü bir sevinmek.
Ya.
Ah bir gör, anneannesinin kucağına bir atladı ama. Uykudan kalktı da.
Hangisi?
Yamaç, evet. Buğlemcim gel azıcık o saçı koklayalım, o saçını koklayalım. Ah, kıyamam onları öpmeye bile ben. Ya Rabbim Allah'ım. Anneannem benim, güzelim benim. Anneannesi geldi bugün onlara, dedesi de gelecek. Şimdi ne yapacağız Buğlem?
Ben oyun oynadım mı?
Ne yapacağız biliyor musun?
Ne?
Tatlı.
Tatlı?
Evet, tatlı yapacağız şimdi.
Tatlı börek mi?
Hayır anneannem, tatlı yapacağım.
Ben ona artık tatlı börek.
Tatlı börek dedin. Ne şu, senin arkandan baktım göremedim ya seni.
Aa.
Buradan çıkmadın mı?
Buradan çıktım, bakkala gittim.
Aa, iyice körüm ben. Bekledim bekledim, en sonunda girdim içeri dedim. Göremeyeceğim ben bunu. Makarnanın yağsını hemen kavurdum. Makarna tamam.
Tamam, yemekler oldu yani.
Buğlem yiyebilir.
Tamam, salatalı mı yapacağız?
Açsa. Ah, niye gerek var?
Yapacağız mı?
Hiç gerek yok salatalıya. Ben şimdi tatlıyı yapacağım Neşko.
Ama yamaca bir bak istersen de.
Yamacı halledeceğim şimdi.
Terli değil mi?
Terlemiş.
Soktum o yavruyu hemen kısan.
Buğlem sana kıyafet mi? Bekle. Bulacağım.
Anneannem. Aa, ne var orada? Dur. Dur, dur. Dur alsın anne. Dur. Anneannem dur. Aman onları ben yerim bak. Heh. Aha. Ah yamacım. Buradayım ben anneannem. Ama nasıl sevindi beni bir gördü uyandı. Gör anneannesine sevinmeyi gör. Anneannesinin canları onlar ama düşecekti. Alışmış artık. Kendi biliyor benim oğlum artık. Bak salıngaca. Bak o da sallanacakmış ablası gibi. Bak. Salıngacı yaptılar onlara bak. <laughs> Evet, evet anneannem. Evet. Tabii anneannem ne der benim oğlum? He? Anneannesi tam tatlıya başlayacaktı, yamaç uyandı. Evet. Kahve de içecektik ama dur bakalım. Bir Türk iş kahvesi içmemiz lazımdı. Tatlıdan sonra mı içeriz? Her tarafları oyuncak onlar. Odalar dolusu. Bu Bulem'in oyuncağı baktı yok da yamaç oyuncaklarını oynuyor güzel güzel. Kalktı mı? Kalktı mı sen oğlum benim? He? Anneannem kalktı mı benim?
Ay ay.
Ay, ay anneannem ne oldu? He? İncen mi? Sallayan mı? Sallayan mı anneannem ben? Evet. Bu olmadı işte, öksürük olmadı. Öksürük. Evet anneannem.
Ay.
Ay. <laughs> Evet, mutfağa gitsin anneanne. Sen burada salla. Yamaç anneannem mutfağa gitsin. İşlerinin başına. Çantayı kaldıralım bu da. Yemekleri yedik mi, ilaçlarımızı içtik.
Neşkom ekmeğini almış. Ben de şimdi tatlıya başlayacağım. Ama Neşko'ya sorayım bakayım. Kahve içecek. Neşko! Türk iş içeceğiz mi? Yoksa tatlıyı yapayım sonra mı? Bir dinlenme molası verelim de. Bakalım kahveyi sonra içeceksek başlayayım tatlıya ben. Bakalım benim evladım ne yaptı bugün okulda? Buğulemim. Mucizem. He? Karnın acıktı mı anneannem? Eh yavrularım benim he?
Acık. Ama ben şimdi yemem.
Hadi. He?
Ama ben şimdi yemek yemem.
Yemeyeceğim mi?
Ama.
Evet. He.
Ama ben şimdiler yemek yemem.
Yemez misin anneannem? Sonra yiyecek değil mi? Şimdi biz tatlı yapalım o zaman.
Tatlıyı yapana kadar
Sen şimdi yardım edeceğim anneanneye kamerayı tutma, çekme.
yardım edebilirim.
Evet edebilir.
Ara ara gelmem.
Ara ara gelmesin ama geldiğin zaman edersin değil mi?
Yamacın arkasında niye koydun?
Ben koydum, ben terli Buğlem. Gel anneannem sen gel. Terlemiş o. Gel bakalım.
Yavaş mı? Yamaç.
Fincanlar çok olunca karar veremedim hangisine yapayım.
Hangisini istersen onu yap.
Seçeneği bana mı bıraktın?
O yuvarlak kahverengili olanlar da güzel içilmiyor.
He, bunlarla. Beyazlara yapayım o zaman. Bunlara yapalım. Evet. Bu beyazlara yapalım. Bunlarda da köpük tutmuyor. Bunlar güzel ama. Herhalde bunların tabakları bunlar olması gerek. Tahtalar mı onların tabakları o beyazların? Tamam. Herhalde bunlar. Evet. Neşkom'un kahve takımları burada. Şimdi anne kahvesi yapalım bakalım. Kahveleri bakalım Neşko kadar güzel yapabileceğiz mi? Neşko çocuklarla ilgilenirken.
Ben geldim.
Hoş geldin anneannem.
Kahve mi?
Kahve içtikten sonra tatlıyı yapacağız anneannem, tamam mı?
Ben ne alaka?
Evet. Benim evlatlarım çok tatlıcı, tatlı sever hepsi.
Yamaç hadi gel. Bak salıncak bak.
Evet. Kahveyi koyduk makineye bakalım. İnşallah güzel olur. Neşko. Annenin kahvesi nasıl olacak bilmem. <laughs> Yaptım artık.
Kısmet der susarım.
Kısmet artık şansa. Ben yedim yemeğimi. Vurun köpeğini. Hani derler ya, yetti bir tabak yemek.
Doydun mu? O yüzden Türk kahvesi istiyorum.
<laughs> Evet, karnım doydu ya. <laughs> Aç karnı Nescafe.
Az önceki sessizliği arıyor musun anne?
Ne gibi?
Az önceki.
He, senin arkan şimdi uyandı.
Çok uyudu bugün bu akşam.
Vallahi yeni uyandı. Baktım terlemiş dedim, şimdi soyarken altını almak ister. Hemen koyayım anne, geldi anneşkom yapsın onu, halletsin.
Hallettim. Şimdi Buğlem doyacak. Yamaç doyacak. Ne diyor?
Dedim ona da ha, kim?
Mama diyor değil mi? Yamaç.
Ha, yamaç mama dedi.
Tabii acıktı.
Ama buğuleme dedim ben şimdi yemem dedi.
Tabii o yemez o. Çünkü köfteli patates.
Ama makarna sıcacık ne güzel.
Köfteli patates var dedim çünkü ona.
E, yemeyecek değil mi?
Makarnadan koyacağım. Köfteli patates, meyve suyu var.
Yesin yesin annem. Çok güzel olmuş yemekler. Ellerine sağlık. Ben de kahvemi içeyim de.
Anneciğim tatlımız olacak mı?
Olacak. Dur be hemen Neşkom. Gün bitmedi ya. <laughs>
Hayır yani bu kadar yavaş yavaş bana şimdi olur orada batıyor bir an önce.
Hayır hayır. Şimdi kahvemi içtiğim gibi o 5 dakikalık kurabiye gibi tutacağım onun hamurunu ben.
Ha tamam o zaman.
O kısa.
Pişirmesi mi uzun onun?
Tam 1 saat.
Kaç derece?
175-180 derece.
Tamam.
De pişireceğiz. Ondan sonra tatlı sıcak, şerbet sıcak.
İkisi de sıcak.
İkisi de aşıl aşıl kaynak. Onun püf noktası o.
Aa.
Ama tatlı da bile yanacak gibi olacak.
Tamam çok pişireceğiz yani.
Yani çok pişireceğiz. Beyaz bırakmayacağız.
Evet annemin şimdi mükemmel kahvesini
<laughs> Neşko bak şimdi utandıracağım seni. Bakacağım bakalım.
mükemmel bir kahve içeceğiz şimdi.
<laughs> Senin kahvene benzemez be Neşkom, ne yapayım? Hiç.
Tabii salla salla köpük olur belki.
<laughs>
<laughs> Öyle sallıyorsun.
Ne yapayım? Beyaz köpüğü çıksın. Vallahi olmamış.
Belli o zaten.
Neden aynı kahveyi koydum? Aynı ölçüde 3 kaşık, 3 çay kaşığı. Oo, olmuş olmuş. Kahvemi hepten öldürmeyeyim. Çok da güzel olmuş Neşko.
Tamam olduysa balkona 2 dakika çıkalım.
Evet. Bence de onu yapalım.
Şu kapıyı kapatayım.
Kapat, ceylan yapmasın kuzenleri.
Ben arka balkon kapısını kapatırım şöyle. Ben gene enişteme dedim ki sirke lazım enişte.
He. Aa, ondan işte.
Dur tepsi bulacağım.
Yok, sirkesiz yapacağım turşuyu.
Ne bileyim ben sirkeli sirkesiz.
Öteki turşulara gibi değil, lahanayı sirkesiz güzel oluyor.
Sen bunu alıp gidebilirsin.
Alıyorum. Suyumu az sonra mı alayım? Ya da suyumu şişeyle hiç getir onu.
Suyunu da götürüp. Küçük bardak yapmama gerek var.
Hiç getirme getirme, su bırak şişemden çek.
Bence de şimdi bizim takipçilerimiz bizi böyle orijinal kabul etsin.
Evet, aynen öyle. Bu balkona mı?
Ön ön.
Evet, kahvemizi aldık, çıkıyoruz. Neşkom'la birer kahve içip tatlının başına geçiyorum. Aha, kapı
Dur anne, ben halledeceğim.
yamaç çıkmasın diye zincirli.
Merhaba anneanne.
Ah yavrum benim.
Tak tak tak.
Anneannesinin canları onlar.
Dur, sandalyeyi de halledeceğim. Sakın oturma, düşersin.
Ay. Akşam güneşi.
Burası gölge ama.
Tamam. Ben köşeme geçeyim gene. Kahvemi de alayım. Şöyle bir çekimler yapalım bakalım. Neşko benim şeyi buraya koysana bek sen.
Dur koyacağım.
Altın ha.
Şey taşıyasın diye.
Tamam.
Kolay taşıyasın diye onu koy.
Şimdi kahveciklerimizi içelim Neşkom'la. Neşkom'un manzarası bak, dört yol ağzı.
Şimdi kız almaya da gireceğim de. Ki üstümde şey.
Evini tam istediği yerden aldı evladım. Çocukluğunun geçtiği mahalle. O kül tabağı Neşko bozuyor görüntüyü. <laughs> Şimdi bana içinden bir şeyler söyleme Neşko. Biz burada videomuzu kapatalım. Neşkom'la kahvemizi içelim. Daha sonra tatlı videosunda tekrar açarız videoyu.
<laughs> Tatlı olacak.
<laughs> Olacak olacak o tatlı.
Tatlı ne zaman olacak anne?
Aa, niye Neşkom olması? Şimdi 5 dakikada yapacağım ben onu. Senin gözün mü korktu? 2 dakikada daha turşu kuracağım, tatlı yapacağım. <laughs> Hepsini yapacağım.
Ay, eyvahlar.
Bize afiyet olsun, size de afiyet olsun.
Eyvahlar. Hı?
Ve kahvecim geldi. Ah.
Annem, söyle anne.
Sibel ablasının kahvecisi. Özlemiş beni, sen bir görsen. Nasıl sarmış iyi bana. Yavrum benim. Anneannesinin canları onlar be. Canları canları. Evlatlarım benim.
Aha sana gidecekmiş.
Bak. <laughs> Gel anneannem, gel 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 gel. Gel anneannesini ben alacağım, tamam. Çekimi de kapatalım artık, boş ver.
Kapat hadi, durmuyor.
Evet. <laughs>
Çıpa mı?
Yapar içerseniz sizlere de afiyet olsun diyoruz.
Açık baba.
Biz bakalım kahvemizi içelim. Evet.
İçinde yumurta yeşil.
Mucizem okuldan geldi. Annesi de onun yemeğini koydu. Bak misler gibi kendisi yiyor. Büyüdü artık benim yavrum. O kendi tabletinden. Yamacım da burada annesi besleyecek. O da tabletinden.
Ama o onun tableti sayılmaz.
<laughs> O Buğulem'in tableti. Bu eski tabletini Yamaca verdiler.
Kırıldı dayı. Yeni almıştım bir tane ama o bozuk çıktı, bunu aldım.
He. Evet, Buğulem'in hep, bütün her şey Buğulem'e alınıyor. Bak aman annesi de çok tatlı yemek yapmış evladıma.
Bir tane de çatal.
Heh.
Çatal mı? Bir tane. Kızım o çatalla bunu da yiyebilirsin.
Heh. Evet anneannem. Ha, hayır hayır batırmasın diye.
Tabii.
Bak nelere dikkat ediyor. O <laughs> makarnaya
Al.
Ya ben hayır, şimdi bunu suyu bulaşacak mı buna?
soktu. He. He, ona bulaşmasın suyu. Hadi afiyet olsun anneannem benim. Neşkom.
Yeterli.
Köften de tam kıvamında, yemeğinin tadı da çok güzel olmuş, köfteleri de. Tadı da. Eline sağlık.
Yani.
Bak kendi kendine yiyor maşallah yavrum artık.
Evet, biz beslemiyoruz hiç böyle. Doyunca kalkıyor.
Aa, bak yemeğini de yiyor.
Ama bazen tam yiyemediğimde yiyemiyorum.
Heh.
O bandıra bandıra yumurta olduğu zaman yiyemiyor sadece.
Evet bak Buğulemim yiyor. Yamacım da bekliyor yemeğini.
Al.
Onun da annesi eziyor onun yemeğini. Yoğurtla birlikte yiyecek şimdi. Yamaçta. Ah, afiyet olsun yavrularıma.
Bak kim geliyor bak.
Dedesi geliyor Buğulem saklan.
Nani nani nani.
Buğulem yok okulda de.
Dur dur dur.
Anne, buğulem
Tamam
Dedesi geliyor
yok
diyeceğim.
sevinmeye.
okulda.
Buğlem yok okulda diyeceğim.
Buğulem saklanıyor dedesinden şimdi. Yok dedirtecek.
Kapıdan göremezsin ki.
Hı. He?
Sen kapıdan.
Buğulem görüyorum buradan. Hı hı.
Dede mi gelmiş? Dede gel.
Yamaç çıktı karşılama.
Buğlem yok.
Ah.
Evet. Parkta kaldı.
Parka mı? Ay oğlum parka ne be?
Arkadaşlarıyla parkta kaldı.
Hem hasta değilsin hem park.
Tabii park.
Ama. Aman. Oğlum.
Babam fırlıyor kapıya hemen.
Buradaymış.
<laughs>
Buradaymış o.
Aman dedesi gelmiş.
Anne burnunu.
Heh. Evet, gecenin son kahveleri Neşkom'un elinden. Anne kız kahvesi içelim.
Alo.
Misler gibi şöyle bir kahve keyfi yapalım. Bol köpüklü.
Karanlık.
Harika kahveler. Üfül üfül esen bir balkon.
Anneanne benim de sütüm var.
Evet, Buğulemimin de sütü var burada. Buğulemim de sütünü içiyor. Biz de Neşkom'la kahvemizi içeceğiz.
Kısmetse. Apo gelecekmiş.
Aa.
Şimdi mi girdi?
İşi bitiyormuş da.
Ha.
Belki kahveye yetişir mi diyor.
<laughs> Annesi burada çünkü.
Dedim aklın burada Apo.
<laughs> Yaparsanız size de afiyet olsun diyoruz. Bize de afiyet olsun. Evet, kahvemizi içtik. Şu çıkan deveye bakın. Hadi hayırlısı. Gövdesi, kafası bildiğin deve çıkmış.
Anneanne fotoğraf açacağım sandım. Video değil.
<laughs> Video video.
<laughs>
Deve yükünle para gelecek herhalde Buğlem. Hadi bakalım. Hayırlısı diyelim. Fala inanma, falsız da kalma.
Kime atabiliyorsun sen onu?